Hepinize merhaba arkadaşlar. Eğitim ve Bilgi Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğra. Bugün sizlere se- e, İngilizce sekizinci ünitesinin e, yani Public Buildings'in e, kelimelerini öğrendi, öğrenmiştik. Ondan sonraki yerlerimizi e, öğreneceğiz. Bir tekrarlar e, falan yapacağız. Neyse. If ile başlayalım. If clause yani conditional sentences. Buna koşul şartlı cümleler diyebiliriz. If eğer, e, if isime eğer, fiile S S anlamı verir. If clause simple present tense yani geniş zamanla, main clause geçmiş zamanla simple past tense'de kullanılır. Mesela ama ikisinde de if var. Şimdi <clears throat> örnek verelim. If I have a money, I will buy a house. Ben benim param olursa param olursa bir ev alacağım. If you need a bread, you should go to the bakery. Ekmeğe ihtiyacın varsa fırına gitmelisin. If you need a medicine, you should go to the chemist. Eğer ilaca ihtiyacın varsa eczaneye gidebilirsin. Şimdi cümleler yer değiştirdiğinde, mesela bu cümleyle diğer cümle, şu if'in cümlesi yer değiştirdiğinde anlam değişmez. Fakat dikkat etmemiz gereken nokta şudur. If clause başta kullanılırsa virgül ana cümle virgül ile ana cümleye bağlanır, bağlanır. Bakın başta kullandık. Virgülle beraber ana cümleye bağlanıyor. Ama main clause yani geçmiş zaman eğer başta kullanılırsa onda e, cümleler arasında virgül kullanamayız. Şimdi if you need about help e, şey if you need help e, about a fire, you should call the fire station. Yani yangınla alakalı bir yardım gerekiyorsa itfaiye arayabilirsin. You should call the fire station if you need a help about a fire. Yani itfaiye arayabilirsin eğer e, yangın konusunda yardıma ihtiyacın varsa. Şimdi amaç mastarı to'ya bakalım. E, in, infinitive e, şey infinitive of purpose yani amaç mastarı to, V bir ile yani fiilin birinci hali ek gelmemiş hali kullanılır. Cümlede to kelimesi fiillerden önce gelirse make mastar haline dönüştürür ve cümle için anlamında kullanılır. Mesela ben şey I should go to the florist to buy a rose. Gül satın almak için çiçekçiye gitmeliyim. Ya da you should go to the butcher to you should go to butcher to buy a meat. Et satın almak için kasabaya gitmelisin gibi. Konularımızı öğrendik. Şimdi sırada ne yapmalı? Test çözmeli. Şimdi arkadaşlar Ee, burada dedik I will go to the hospital to ne için hani? Ben hastaneye gideceğim. Ne için? Ne için gideceğim? Ee, adresimi bildirmek için mi? Hayır. Yine arkadaş edinmek için mi? Hayır. E, mua, e, muayeneye tabi tutulmak için mi? Hayır. E, see the doctor. Doktoru görmek için ya da doktoru görmek için. Şimdi devam edelim. O e, müzik e, şey müzik ya da oyun artık her neyse. Onun mağazasına gidecek. Çünkü hani niçin gidecek daha doğrusu? Birazcık ya da birkaç tane C D almak için. C D. Ee, devam edelim üçüncü sorumuzdan. My father should go to the chemist to ne için gider hani babamız eczaneye? Bir ilaç almak için. Burada bir ilaç veya türevi şeyler var mı? Bakalım. Burada bir ilaç veya türevi şeyler var mı? Bakıyoruz. Evet var. Bir ağrı kesici. Ama diğerlerine de bakalım. Ee, hızlı koşu şey e, yavaş tempolu hı, tempolu koşu yapmak için. Valla ben tempolu koşu yapmak için eczaneye giden birini görmedim arkadaşlar. <laughs> Get information about new computer games. Yeni oyunlar hakkında bilgi almak için ilaçlardan alacak galiba. Öyle bir şey yok tabii ki de. Biz A işaretleyelim ama diğerlerini de gösterelim. Report the burglary. Hırsızlık bildirmek için. Hayır. Ee, bu da eczanenin görevi değil. Ee, bir ağrı kesici almak için gidiyor olabilir. Cevap A. Şimdi dörde bakalım. Jane belediye binasına gidecek. Çünkü niye? Ne için gideriz belediye binasına? Bir dilek bildirmek veya e, belediye başkanı görmek için. Doktoru görmek için, gazete almak için ve eğlenmek için gitmeyiz biz belediye binasına. Ne için gideriz? Ee, o e, toplantılara katılmak için gidiyormuş. Ee, devam edelim beşinci soruyla. You should call the fire station to ne için arkadaşlar? Report a fire, yani yangın bildirmek için. Direkt işaretledim, geçtim. Geçelim arkadaşlar diğerine. I will uh, I will go to the, the I will go to the butcher to buy some meat. De. Bill went to governorship, yani valiliğe gitmiş Bill. Neden gitmiş olabilir? Adresini bildirmek için, kayıt yaptırmak için olabilir. Veya bir isteğini, dileğini bildirmek için. Burada arkadaşlar bakalım şey şıklara. Mektup göndermek için hayır, gidemeyiz. Ee, onun şey adresini bildirmek için bu olabilir. Pay the bills, e, faturasını ödemek için hayır. Get some documents, e, birkaç belge almak için hayır. Adresini bildirmek içindir. Cevap B.
Geçelim arkadaşlar e, diğer diğer sorularımıza. You should e, şurada yapacağız. You should go to the post office to send letters. Yani mektup göndermek için. Direkt bakın işaretledim, geçtim. Ben e, bakkala gidiyorum. Ve şey, ben bakkala gidebilirim. Ne için? Bir şey yapmak için, yani biraz yiyecek almak için C olabilir. Ve müzik C D'si, arkadaşlarla buluşmak veya bilgisayar oyunu almak için gitmeyiz. Yiyecek almaya gideriz. onuncu soruya bakalım. She will go to the coffee shop to, o kahve dükkanına gider. Çünkü arkadaşları buluşmak için. Yani en mantıklı cevap gibi duruyor burada. C şıkkı o da. Ee, evet. Çaktırmayın. İşaretleyemediğimi çaktırmayın. Ee, devam edelim arkadaşlar. I should visit the gift shop to e, ben he, hediye dükkanını ziyaret edebilirim. Şey etmeliyim. Ben hediye dükkanı ziyaret etmeliyim çünkü bir hediye almak için, ama ne? Buy a birthday present. Bir doğum günü hediyesi almak için olabilir. See the exhibition. Hayır. Pay the bills. Faturayı ödemek için ben gitmem yani arkadaşlar hediye dükkanına. Ben gitmem. Buy some bread. Yani biraz ekmek almak için. Hayır. Tabii ki gitmeyiz. Buy a birthday present. Cevap A. on ikinci sorumuz. You go to the police station to, polis istasyonu şey karakola neden gideriz? Bir suç bildirmek için değil mi? Report a burglary, yani hırsızlık bildirmek için. Sen e, işte hırsızlık bildirmek için e, karakola git diyor soruda. Yazıyorsun soruda. Şimdi diğer sorumuza geçelim. I will visit the municipal office to, yani belediye ofisine giderim. Niye? Çünkü hani orada niye gideriz bu arada biz belediyeye? Dediğim gibi aslında şuradaki City Hall, aha şu sorunun aynısı arkadaşlar. Bu sorunun cevabı A'ydı. Buna benzer bir şey bulabiliriz veya işte şıklara bakalım. Get some documents. Biraz belge almak için olabilir. Buy anything. Herhangi bir şey almak için. Hayır. Buy some medicine. İlaç almak için. Hayır. Send postcards. Hani neydi onun adı? Kartpostal. Kartpostal göndermek için. Hayır. Birazcık e, birkaç belge almak için gideriz e, belediyeye.
My friends will go to the art gallery to, ne için e, sanat galerisine gideriz? Çünkü resimleri görmek için. Neyse, burada bakalım. Inform değil adres. Hayır. Do jogging. Hayır. Çünkü adres bildirmeyiz sanat galerisinde. Tempolu koşu da yapmayız. Et de satın almayız. Tablo görmek için. Cevap C. Ve son sorumuz arkadaşlar. Bundan sonra dersimiz bitiyor. We will we will go to the amusement park to. Yani biz Luna Park'a gideceğiz. Çünkü yani için ne için gideceğiz? Buy some fruit. Meyve almak için mi? Hayır. Have fun, eğlenmek için olabilir. Attend charity events. Önemli toplantılara katılmak için. Hayır. Drink coffee, kahve içmek için. Hayır. Cevabımız B. Have fun, eğlenmek için. Evet arkadaşlar, bu video da burada bitti. Ee, sevdiyseniz e, yorum sevdiyseniz videoyu beğeni atmayı, like atmayı, like tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hani teşekkür ederim bu arada kanalıma ilgi gösterdiğiniz için. Hani abone kazan abone kazanmak ve like almak hani benim benim böyle moralimi çok yükseltiyor. Teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.